Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi? Ne işin var senin burada?
Konuşmak istiyorum.
Maalesef ben tanımadığım insanlarla konuşmam.
Sana o zaman.
Hemen çekil, polisi ararım.
Merak etmiyor musun? Sizin restorana niye geldim? Seni niye öptüm? Ben kimim?
Sen düzenbazın tekisin.
Bak, sana her şeyi anlatacağım. Sadece dinlemen yeter.
Bırak Allah aşkına ya. Ne yapacakmış? Ne yapıyorsun sen? İn arabamdan.
Beni dinleyene kadar inmeyeceğim.
Hemen in, hemen.
Eğer benimle gelmezsen gider bütün basını toplar, bütün derdimi onlara anlatırım. Sen de akşam evden naklen izlersin. Hadi sür.
Allah. Allah.
Şoförlüğün iyi mi?
Nereye gidiyoruz?
Sağdan gidiyoruz. Mecburi istikamet.
Neresi burası?
Gel lütfen anlatacağım.
Neye bakıyoruz?
İşim, evliliğim, tüm hayatım. Antepli'nin yeri. Teyzemle birlikte işletiyoruz.
Asistan da çalışanın yani.
Çalışanım değil, dostum.
Ee, bu kadar mı?
Ben sana yalan söylemedim. Ben gerçekten bir şefim. Ustalığı da Eyüp Şef'ten öğrendim. Fransız mutfağında öyle kurslarda değil. Ciddi ciddi iki sene eğitim alarak öğrendim. Sadece o C V'de yazan mekanlarda çalışmadım. Ödüllerim yok, madalyalarım yok.
Niye benim restoranıma girdin peki? Niye sahte C V hazırladın?
Burada işler yolunda gitmiyor. Ek işe ihtiyacım vardı. Gördün beni işte. Herkesle anlaşabilen birisi değilim.
Tesadüfen de biz mi çıktık karşına?
Tesadüfen değil. Seni görmüştüm. Bir magazinciyle röportaj yapıyordu. Yemek benim için kök salmak, şifa bulmak demişti. İşte o an anladım. Bu iş senin için tutkuydu. Hiç ihtiyacın yok, restoran açmıştın. İnandığın yolda gidiyordu.
Sen de Eyüp Şef'i araya soktun, restorana girdin. Madem restorana girdim, neden Naz'ı öpmeyeyim mi dedin? Bravo vallahi.
Çok haklısın. Ayılık ettim. Bir kadının izni olmadan kesinlikle...
Suç. Yaptığın şey suç. Dua et şikayetçi olmadım.
Bak şunu düzeltelim. Ben sandığın gibi fırsatçı bir pislik değilim. İstediğim işi bulmuşum. Kaybetmek istemedim. Vakıfla anlaşmam bozulmuştu. Lansman gecesi işler karışsaydı restoranın kapanırdı. Son şansımızdı. Ben de aklıma gelen ilk şey yaptım. Ama çok yanlıştı. Çok özür dilerim. Affedersin.
Bu saatten sonra özrünün hiçbir anlamı yok. Senin gibi kontrolsüz, dengesiz biriyle çalışmamız mümkün değil. Sana hayatında başarılar.
Efendim Taylan. Geliyorum şimdi, tamam.